yirmi beş Haziran Cuma günü, yani üniversite sınavından bir gün önce öğlen saatlerinde ortaya atılan bir yalan haber tüm motivasyonumuzu alt üst etmiş ve sınava girecek iki milyon altı yüz yedi bin dokuz yüz üç öğrenci arkadaşımızı ve milyonları bulan ailelerini olumsuz şekilde etkilemiştir. C H P Genel Başkanı her zaman olduğu gibi hiçbir teyide ihtiyaç duymadan sorumsuzca davranarak yalan söylemiş ve yayanın yanılmasında aktör olmuştur. Biz buna artık şaşırmıyoruz. Ama gençlere söylenen bu yalandan günlerdir çok rahatsızız Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P yönetiminin bu kadar bariz bir yalanın taşıyıcısı olmasını ve bunu biz gençlerin sınavına bir gün kala ucuz siyasetlerine malzeme etmesini asla unutmayacağız. Bir yıl boyunca hazırlanmış olduğumuz sınavın ilk oturumu bu yalan haberin etkisi altında sonlanmıştır. Mağduriyetimiz ortadadır. Türkiye'nin ana muhalefet partisi Genel Başkanı'nın gireceğimiz en önemli sınavlardan biri öncesinde bu basit yalana sarılması en hafif, hafif tabirle sorumsuzluktur. Bugün geldiğimiz noktaya bakıldığında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya üzerinden başlattığı Katarlı gençler sınavsız Türkiye'de okuyacak algısı sosyal medyada belli odaklarca yayılmıştır. Bu algının oluşturulması tamamen kötü niyet taşımakla beraber sınavlarına sadece bir, kala, bir gece kalmış arkadaşlarımızın zihinlerini allak bullak etmeye yetmiştir. C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kadar bariz bir yalana inanması ve bunu biz gençlerin sınavına bir gün kala siyaset malzemesine dönüştürmesini unutmayacağız.
Gençlerin özür dile çağrısını ciddiye almayan Kılıçdaroğlu hala içinde bulunduğu yanlış tavırla hareket etmektedir. Tüm bu sebeplerden dolayı Sayın Kılıçdaroğlu ve C H P yönetiminden yirmi altı Haziran Cumartesi günü bir özür mesajı beklemiş ve sesimizi sosyal medya aracılığı ile kendisine duyurmak istemiştik. Özür, özür dile Kılıçdaroğlu tagi ile Twitter gündemine girerek yüzlerce paylaşım ile sesimizi duyurduğumuzu düşünürken Sayın Kılıçdaroğlu yine şaşırtmayarak skandal bir açıklama ile biz gençleri troll olarak nitelendirme cüretini kendisinde bulmuş ve bizleri görmezden gelmiştir. İşte Sayın Kılıçdaroğlu, troll dediğiniz biz gençler bize yaşattığınız bu manevi yıkım sebebiyle size bir T L'lik manevi tazminat davası açmak üzere buradayız. Sizin deyiminizle biz troller şimdi adliye binası önünde gür bir sesle Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyoruz. Yalan bir haberin peşinden koşup bizleri ve ailelerimizi manipüle ettiğiniz için bizlere çok büyük bir özür borçlusunuz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.